Evladım bak, yakarım stajını, vermem belgeni, çıkarsın. Öyle salak salak dolaşma ortalıkta, tamam mı? Neydi senin adın?
Cengiz Yaprak Hanım.
Gözünü aç, motel dolu. Kime ne verirsen Handan Hanım'a yazdıracaksın.
Tabii Yaprak Hanım.
Aman Handancığım, sen de kaçırma bir şey sakın.
Merak etme, kaçmaz benden. Rahat ol.
Bunlar içer içer sormazsan bir şey ödemez.
Bilmez miyim?
Nereye bakıyorsun sen?
Şey, içine düşecek. O kadar meraklıysan açarız oğlum, al.
Hadi işine hadi. Ahlaksız.
Uçaktan şimdi indik sevgilim. Aa, aramaz mıyım? Hadi yavrum, hadi bebeğim, görüşürüz, görüşürüz. Kalabalık şimdi burası. Bay bay.
İki bölüm bitirdim hocam.
Yok ya, tebrik ederim. Severim böyle çalışkan insanları.
Okuyabildiniz mi?
Okuyacağım, vaktim olmadı. Okuyacağım. Allah Allah, hakikaten ne güzel yermiş burası.
Buyurun Melih Bey, bir içki alır mıydınız?
Biraz erken ama içelim böyle bir ortamda.
Bira, viski, cin ne içersiniz?
Cin hanımefendi. Cin lütfen.
Tonik?
Tonikle.
Hocam, şu yazdıklarımı bir okusanız da.
Ragıp okuyacağım, okuyacağım dedim ya. Hanımefendi sizi de oynatalım bizim dizide.
Olur.
Adınız neydi?
Handan.
Ne güzel, ne güzel.
Buz ister misiniz?
Lütfen efendim, buz limon lütfen.
Melih Bey bir cin daha.
İçerim güzelim.
Herif kafayı buldu.
Okuruz evladım, patlama. Bak önemli şeyler konuşuyoruz burada. Handan.
Efendim Melih Bey.
Ver bana, bir cin daha ver bana.
Melih Bey!
Sağ, sol.
Bakabildiniz mi hocam yazdıklarıma?
Ragıp'cığım evladım bakacağım, sıkma beni. Her dakikada senaryo konuşulmaz ki, bir kahve içelim. Bak ne güzel kızlar oynuyor. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Neredesin tembel çapkın? Aerobiye geldi, terleteyim seni biraz. <laughs>
Aman aman, sizi buradan izlemek daha iyi. Tanya, how are you dear?
Thanks, and you?
Thanks, I'm also fine.
Bize merhaba yok mu Melih Bey?
Olmaz mı güzelim? Öpüyorum.
Aa, alınırım valla.
Hadi bakayım asılmayın güzellerime. Dikkatleri dağılıyor. Aa. Hadi go on, go on.
Bu kızın rolünü büyütmemiz lazım Ragıp. Harun Bey ikimiz de uçurur vallahi.
Bana bir şey diyeceğim Melih abi. Geleyim mi yanına?
Keyfine bak canım, yok bir şey.
Eyvallah.
Ne konuşacağım be kereste? Gel ümmü, güdüm mü? Oo, bizim kraliçemiz burada. Nasılsın Handancığım?
Sağ olun, dertleşiyoruz Naci Bey'le.
Saygılar efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sen aerobiğe katılmıyor musun?
Yok Melih Bey, o iş bize göre değil.
Aa.
Ne vereyim?
Ver canım, bir sade kahve, ayılalım. Çok içmişiz dün akşam.
Tabii. Cengiz, bir kahve yap Melih Bey'e sade.
Handancığım gel bizi kırma, bir rol verelim sana bizim dizide.
Yapamam Melih Bey.
Ne demek, ben oynatacağım güzelim. Ragıp evladım, oyna biraz şu senaryoyla.
Oynayayım mı? Nasıl?
Yavrum senin anlayışın mı kıt biraz? Ölçtür bir IQ'nu. Kızmaya başlıyorum ha. Çekeceğim kulaklarını.
Sizin de işiniz zor yani. Ya şu bizim kooperatif meselesini de bir dizi yapsanız da çok tutar yani ha.
Kooperatif hikayeleri şimdi başlar.
Ay çok beklettik mi güzeller?
Oo, buyurun efendim buyurun, biz de şimdi oturduk.
Başladınız mı konuşmaya?
Seni bekliyoruz canım, gel.
Tamam canım.
Figenciğim gel şöyle, gel yanıma. Yoruldun mu?
Ay yoruldum vallahi.
Ay yorulmuşum. Efendim şimdi ben bir program yaptım.
Very interesting.
Hi.
How are you?
Hi.
Hi.
Ben rolümü bileceğim arkadaş, anlamam. Başrol oynayacaksın diye getirdiniz beni buraya. Dağıtırım şerefsizim ha!
Adam kafasını bozma bak. Oynayacaksan oyna. Vururum Allah'ıma kitabıma.
Bu dizinin prodüktörü benim kocam Melih Bey, biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum tabii bir tanem.
Ha, ona göre yazılsın rolüm. Ben öyle Samatya mağduresi Ebru Mebru tanımam. Hı?
Tabii canım, tabii güzelim. O da kimmiş? Ragıp duyuyorsun değil mi Figen Hanım'ı?
Buyur hocam.
Ha ona göre. Yazdıklarını bir daha gözden geçir. Bak beğenmezsen yırtar atarım. Sen rahat ol hayatım. Ben çekiyorum bu filmi. Sen hiç manyak mısın? Bırak şimdi şu senaryoyu da kızlardan birini tavlamaya bak.
Dil bilmiyorum ki hocam.
Bu işin dili yok Ragıpçığım. Bak şöyle. How are you?
Hello.
What's your name?
My name's Tatiana.
Tatiana. Ah, are you from Russia?
Yes.
Kiss me please darling.
Foto, foto.
İşte bu kadar evladım.
Kolay gelsin Melih Bey.
Eyvallah Yaşar'cığım. Bizim şöyle bir fotoğrafımızı çek bakalım.
Tabii çekelim efendim.
What's your name?
My name is Eleni.
Eleni. Gel bakayım sen de şöyle. Gel bakalım, sarıl şöyle Melih amcana. Neler oluyor burada görüyor musun Ragıp?
Görüyorum hocam.
Ha. Memory ha. Ya, Yaşar'cığım. Havuzu da gör canım.
Gördüm Melih Bey. Melih Bey bize de iş vereceksin değil mi dizide?
Vereceğim dedim ya Yaşar. Aa. Bağırtma beni şu yavruların yanında. Hadi hazır mısın sen?
Hazırım Melih Bey.
Hadi bakayım. Hadi cheers baby, cheers.
Ah Melih hocam ah. Sen asıl benim hikayemi bir dinlesen. Ben olmuşum bir senaryo. Bir aydır şuralarda sürünüyorum. Otel odalarında çat çat çat. Handan Hanım. Bir rakı daha rica edeceğim. Harun Bey'in hesabından.
Handancığım verme. Şimdiden kafayı buldu, hayat hikayesine başladı.
Benim bir şeyim yok Melih hocam. Bırak, içeceğim.
Ailesini özlemiş, bana anlattı biraz.
Ah ah. Ne yapsın içmeyip de? Ne haber İmdat? Sen de mi davetlisin bu akşam? Jüriye mi seçildin yoksa?
Bu kim?
Bizim dilsiz bakkal. <laughs>
Hı hı.
Olmaz aslanım, rahatsız etme. Sen bilirsin, git.
Ragıp bu kim ya?
Nasılsın İmdat? Özledim, öpeceğim.
Ne diyor?
Dizide oynamak istiyor Melih Bey.
Olur. Fena tip değil. Düşünürüz bir şeyler. Ya kardeşim tamam dedik. Yapacağız bir şeyler tamam.
Ne yapışkan adammış. <laughs>
İmdat! İmdat!
Bak bak.
Sıkma adamı. Gel. Tamam dedi işte, gel. Otur şöyle.
Erken mi geldik yoksa?
Ne demek paşam, burası sizin. Arkadaşlar, değerli jüri üyelerimizden Şahin Paşa'mız.
Hoş geldiniz paşam, buyurun.
Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın.
Hoş geldiniz paşam.
Hoş bulduk baba yiğit.
Dizimizin yönetmeni Melih Bey.
Öyle mi? Memnun oldum, merhaba.
Saygılar paşam.
Senaristimiz Ragıp Bey.
Tanışıyoruz kendisiyle.
Paşam iyi akşamlar.
İyi akşamlar baba yiğit. İçkiyi fazla mı kaçırdın sen? Ayakta duramıyorsun ya. <laughs>
Sorunları var biraz paşam. Kusura bakmayın. Ragıp otur evladım.
Olur olur. Ne kusuru? Bizim de var sorunlarımız. Oo, bakkal da burada ya. Sen niye geldin buraya?
Sana buralarda dolaşma demedim mi? Defol çabuk.
Tamam kardeşim tamam, hadi yürü.
Peki ne istiyor bu senden dilsiz?
Dizide oynamak istiyor paşam.
Bak derese. Bakkalda bırakıp figüran mı olacaksın sen?
Hadi yürü yürü. Yürü yürü. Yürü.
Paşam, barda mı oturmak istersiniz yoksa burada mı?
Ha. Hadi barda oturalım bari. Çoktandır oturmadık. Yemek saatine kadar. Müsaadenizle.
Hocam benim fena halde midem bulanıyor. Ne yapayım?
Ragıp sıktın ama ha. Ne yapayım? Çiçeğim tutacağım seni bu yaştan sonra. Garson bak buraya.
Buyurun efendim.
Gir koluna beyin. Tuvalete götür çabuk. Yetti be, başıma bela oldu adam ya.
Kim?
Ragıp.
Ay manyak o biraz. Ruh hastası.
Öyleymiş. Sen nasılsın güzelim?
İyiyim.
Çıkmaz sabaha oldu olacak, doldur bir daha dünya dünya.
Senin gibi bir otoriteye ihtiyacım var Melih. Boşluktayım. Mesleğimde iddialıyım. Bir numara olmak istiyorum.
Olacaksın hayatım, olacaksın. Bırak kendini benim ellerime.
Ne görüyorum orada Arif? Pek sıkı fıkılar maşallah.
Hocam ders veriyor. Rolüne çalıştırıyor, rolüne.
Ne istiyor yine bu kebapçı? Aman Harun'cum, ay tabancası falan olabilir, gerginlik yaratmayalım burada. Çılgın adam, aa!
Ben konuşurum. Ne oldu yine Nuri'm?
Kusura bakmayın Fikret abi. Sizi de yolunuzdan alıkoydum. Orada mı o it?
Burada burada, gel.
Aa, niye burada diyorsun başkan? Ay, cinayet çıkacak şimdi.
Aa, cinayet mi? Gelmesin o zaman.
Konuşuyorlar güzelim, yok bir şey, gel sen benim yanıma.
<laughs> Melih, hep böyle güneşlenecek misin?
Ne yapalım güzelim, sen söyle.
Yüzelim biraz.
Olur. Kayalık mı burası biraz?
Yok canım, görmüyor musun? Pırıl pırıl dibi.
Ha, öyleymiş, öyleymiş hakikaten.
E atla hadi.
Ben atlayayım mı buradan?
Ne var? Korkuyor musun?
Yok canım, niye korkayım? Çok daha yükseklerden atladım ben. Hem de kafadan.
Atla o zaman. Aa, aa yüzme bilmiyor mu yoksa bu? Aa Arif boğuluyor adam, koş. Ah! Geldim, geldim.
Çok olmadı mı?
Olsun ya. Bıktım, usandırdılar beni canımdan.
Ay, Naci yavrum geldik. Kes artık. Aa, kendini Çakırcalı Efe zannediyor. Ay, ay Funda al götür şunları başımdan. Aa, akşam yemeğinde buluşuruz. Hadi yürü, hadi gidin hadi.
Otur şöyle.
Let's go to your rooms, come with me.
Ay, ay, bay bay.
Bye. Alkol çarptı.
İyi eğlenmişsiniz.
Ay, müthiş Handancığım. Yani şu Harun Bey ne şeker adam. Ay.
Türkiye onunla gurur duyuyor. Büyük adam. Büyük.
Nurol. İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Ragıp, ne yapıyorsun sen burada?
İçiyorum hocam.
Saçmalama evladım. Senaryo, bir hafta sonra çekimlere başlıyoruz.
Bıraktım senaryoyu hocam.
Çakıcı da dağdan iniyor. Yarın fidan boyum. İçeceğim. Harun Bey'in şerefine içeceğim.
Hay, hay patla inşallah.
İçeceğim. Evet.
Ben gidiyorum, ne halin varsa gör. Aa, seninle mi uğraşacağım? Aa.
Let's go.
Aa.
Go.
Ragıp kalk, kalk gidiyoruz. Konuşacağız Harun Beylerle. Bak kalk çarparım ha.
Bırak beni hocam. Ben şamar olan değilim. Başlarım Samatya'sından da Muho'sundan da.
Sana kalk dedim.
Naci Bey, sizi aradılar.
Efendim? Kim arıyormuş beni?
Kooperatiften arkadaşlarınızmış galiba.
Boş ver.
Bizi arasın dediler.
Ne varmış arayacak? İşler yolunda. Anahtarlarımızı 31 Aralık'ta alıyoruz. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu.
Nurol! Yakarız konakları.
Ragıp kalk. Kalk şimdi ben seni yakacağım ha.